Merhaba, ben Betül. Kendi Başıma'nın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ne konuşsam diye çok düşündüm. Yani bir sürü konu vardı ama hangisini konuşsam diye bir türlü seçemedim. Son günlerde kimseyle konuşamayınca da yaptığım en iyi şeyi yapayım o zaman, kamerayı açıp konuşayım dedim. İkinci bölümün konusu herkesin yanında birileri var. Ne demek bu herkesin yanında birileri var? Bu aslında birazcık yalnız hissetmek, yalnız kalmak, etrafında birçok insan varken senin kendini yalnız hissetmenle, yani benim kendimi yalnız hissetmemle alakalı bir şey. Şunu da söylemek istiyorum bu arada. Bu çektiğim serideki seçtiğim konular aslında benim kendi içimde yaşadığım ve konuşarak bunu aşmaya çalıştığım şeyler. Bir nebze de olsun aştığımı düşünüyorum. Gelen yorumlarla, videoyu çektikten sonra kendi hissettiklerimle, yani en azından konuştum diyebiliyorum. Çünkü bunları konuşabileceğim, paylaşabileceğim başka hiç kimse yok. Bu da birazcık tezatlığa kaçıyor. Hiç kimse yok derken birçok kişi beni izlemiş oluyor. Son videoyu örneğin 500 küsür kişi izlemişti ama bana yazan birçok arkadaşım oldu. Betül, videoda çok böyle depresif gözüküyordun. Ben de aynı şeyleri yaşıyorum vesaire vesaire. Yani hepsini söylemeyeyim tabii de burada. Yani bu serinin asıl amacı kendi içimde yaşadığım ve çözemediğim şeyleri paylaşarak biraz çözmeye çalışmak ve başka insanlar da hani benim düşündüğüm gibi mi düşünüyor veya bu olaya nasıl bakıyorlar diye konuşmak. Tamam, geçiyorum. Herkesin yanında birileri var ve ben tek başımayım. Bunu şöyle anlatmak istiyorum. Aslında dışarıdan bakıldığı zaman, mesela YouTube kanalıma veya herhangi bir sosyal medyama bakıldığı zaman dışarıdan çok fazla çevrem var. İşte çok fazla arkadaşım var. Çok eğleniyormuşum gibi bir izlenim yaratıyor, biliyorum. Bunun nedeni eğlendiğim anları, yaşadığım şeyleri belki de diğer insanlardan daha fazla paylaşmam, bilmiyorum. Aslında kendi başıma kaldığım çok zaman var ama ben hep eğlenceli anlarımı paylaştığım için asla böyle yalnız kalamaz, mutsuz olamaz imajı çizen biriymiş gibi gözüküyorum. Yani ben öyle hissediyorum en azından. Örneğin ben hep pozitif bir insanımdır, eğlenceliyimdir, gülerim, eğlenirim girdiğim ortamda. Çok nadir mutsuz olduğum, yüzümün asık olduğu zamanlar vardır. Bugün de o günlerden biri. Ve böylece insanların çok çabuk dikkatini çekiyor. Yani Betül sen her zaman neşelisin, bugün ne oldu? Aslında çoğu zaman içimde mutsuz olduğum çok an oluyor ama bunu dışarıya yansıtmıyorum. Son dönemlerde bunun nedeni gerçekten kendimi çok yalnız hissetmem. Evet, arkadaşlarım var, evet çok şükür ki ailem yanımda ama bir şeyler hep eksik. Dolduramadığım çok nokta var. Neden olduğunu bilmiyorum. Herkesin yanında birileri var derken de aslında şuraya değinmek istiyorum. İnsanların hayatlarında derdini gerçekten paylaşabileceği, değer verdiği, sevdiği insanlar var. Ne bileyim, kardeşleri var örneğin. Benim Hiç kardeşim olmadığı için bu duygunun eksikliğini çok yaşadım. Yani bunu gerçekten sadece tek çocuk olanlar anlayabilir. Çünkü ben ne zaman birine tek çocuğum desem, aa ne güzel el bebek gül bebek büyümüşsündür diye bir tepki alıyorum. Tek çocuk olmak sadece el bebek gül bebek büyümek değil. Aslına bakıldığı zaman gerçekten çok zor. Çünkü ailenle bir yere kadar bir şeyleri paylaşabiliyorsun ama senin canından ve kanından olan bir kardeşin olsa, eminim kardeş olup da izleyenler bunu çok iyi anlıyordur. Hiçbir gerekçeye ihtiyaç duymadan senin yanında olabilecek bir insan olsa ve derdini ona anlatabilsen gerçekten çok farklı bir şey olurdu diye düşünüyorum. Arkadaşlarım yok mu canım kanım dediğim elbette var ama herkes her şeyini her arkadaşına anlatamıyor. Arkadaşlarım da bana her şeyini anlatmıyorlar. Bunu da biliyorum. Siz de yaşamışsınızdır çok büyük ihtimalle. Ya iş böyle olunca herkesin yanında birileri var. Ben tek başımayım noktasına geldim. Çok uzun zamandır geldim hatta. Ağlamak için kameraya bakmıyorum. <laughs> Bunun için kameraya konuşmaktan başka yapabileceğim bir şey var mı? Yok. Birçok böyle kardeşim, dostum dediğim insanla şu anda görüşmüyorum. Böyle olması gerekiyormuş. Bazılarının sebepleri var, bazılarının sebepleri de yok. Ben de bilmiyorum açıkçası. Ama bu beni bilinmez bir yalnızlığa doğru sürüklüyor diyebilirim. Ama kimseyi suçlamıyorum. Kimse de beni suçlamasın. Arada çok duygusallaştığım için kat atıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. <laughs> Ayrıca şunu söylemek istiyorum. Bu videoyu izleyip Betül iyi misin? Betül başka bir problem var mı? Betül şöyle mi, böyle mi diye yazmanızı istemiyorum. Çünkü bir önceki videoda da aynısı oldu. Betül seni çok depresif gördüm bu videoda falan diye. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Ben uzun zamandır böyleyim. Sadece şu anda kendi içimi dökebiliyorum. Öyle söyleyeyim. Kimseyle paylaşmıyorum bunları. Ben hep şunu söylerim mesela. İnsanın duygularının olması çok zor. Ve ben duygusuz biri gibi asla davranamıyorum. Gamsız olmayı, hiçbir şeyi takmamayı çok isterdim. Yani bilmiyorum, bu tarz durumlarda gamsız olup bunu takmamak bir işe yarar mıydı emin değilim ama hiç öyle bir insan olamadığım için her şeyi içimde biriktirip keşke bu kadar duygularını yansıtabilen biri olmasaydım diyorum. Her zaman gülüp eğlendiğim anları paylaşıyorum bu kanalda ama bu seri gerçekten benim içimi dışıma çıkaran bir seri oldu. Bana iyi gelmeyen, beni kötü hissettiren şeyleri paylaştıkça kendimi iyi hissetmeye başladım. Hangi konuyu konuşsam diye düşünürken acaba seri bir bölümde kalsa mı diye düşündüm. Bundan emin olabilirsiniz. Sonra dedim ki yok Betül çek. Bugün saçlarıma iltifat edenler oldu. <laughs> O yüzden dedim ki bu saç boşa gitmesin. Bu videoyu çekeyim.
Şaka. Şunu söyleyeyim. Birinci video geç kalmışlık hissi. İkinci video herkesin yanında birileri var. Bunların hepsi benim için birer basamak. Bunları aştığım zaman zaten hepsi geçecek diye düşünüyorum. Umarım aşabilirim ki tek başıma da aşacağım gibi gözüküyor. Tek başıma olduğum için kimseyi suçlayamam. Herkesin kendi hayatı var. Paylaşmayı seçtiği kişiler var. Kimseye de zorla gerçekten benim yanımda ol diyemem. Böyle bir hakkım yok. Herkesin kendi hayatını kendisi şekillendirmesi gerekiyor. Buna da çok inanan biriyim. Şu anda çok düştüğüm bir dönemdeyim ama eminim ki bunu da halledeceğim. Çünkü her zaman halletmenin bir yolunu buldum. Yine yorumlarda ne dertler var, Allah başka dert vermesin diye düşünebilirsiniz ama bunu sadece benim gibi düşünüp benim hissettiğimi hissedenler anlayabilir. Bunu da zaten böyle derdim var gibi bir video değil. Kendi içimdekileri anlatmak istediğim bir video, her zaman söylüyorum. Wow, böyle çok büyük dertlerim var evet falan deyip şey yapmıyorum. Tabii ki insanların ne dertleri var, nelerle savaşıyorlar. Ben yalnızım ya falan deyip şey yapabilirdim de yani. Ama herkesin derdi kendine. Ben her zaman bunu söylerim. Ben çok büyük olaylar yaşamadım diye çok büyük olaylar yaşayanlardan daha az üzülmeyi hak etmiyorum bence. Ben bunu böyle yaşıyorum ve bu beni bu kadar derinden etkiliyor. Belki seni bu kadar derinden etkilemez. Belki sizi bu kadar etkilemez. Ama beni etkiledi. Bilmiyorum, bakış açısıyla alakalı sanırım. Herkesin her olaya bakış açısı farklı. Mesela bu videoyu çektiğim için bir tane arkadaşım, artık eski arkadaşım, Betül sen ne saçmalıyorsun dedi bana. Benim Reels videomu bana yollayarak söyledi. Başka birine yollayacakken bana yollayıp böyle bir şey söylemiş olabilir. Ben cevap verdiğimde beni takipten çıktı. Bunu söylememin sebebi, ben bu videoyu çekiyorum ama seninle ilgili olmak zorunda değil. Burası benim kanalım, benim paylaştığım şeyler, benim duygularım, benim hissettiklerim. İstersem yarın arkadaşlarımla çok eğlenceli bir video paylaşabilirim. İstersen burada yalnızım deyip ağlayabilirim. Bu benim kanalım. Bu benim hayatım, benim paylaştıklarım. Betül sen ne saçmalıyorsun? Betül hiçbir şey saçmalamıyor. Betül her zaman kendi olduğu gibi davranıyor. Burası Betül'ün kendini en doğal şekilde yansıttığı yer. Beni tanıyanlar, çevremdekiler bu kanalda da kanal dışında da nasıl bir karaktere sahip olduğumu biliyorlar. Bilmiyorum ne kadar konuştum, hiç söylemek istediğim her şeyi söyleyebildim mi emin değilim. Ama çevrenizde çok insan varmış gibi görünmesi gerçekten yanınızda birilerinin olduğunu göstermiyor her zaman için. Bunu söyleyebilirim. Başkalarının kıskandığınız hayatı aslında onun o hayatta mutlu olduğunu da göstermiyor. Bunu gerçekten oturup kimseyle konuşmak istemiyorum ama bunu kameraya anlatıp kendi kanalıma yüklemeyi de doğru buluyorum. Bilmiyorum.
Yanlış da olabilir, emin değilim. Birkaç yıl sonra bunlardan pişman da olabilirim. Sanmıyorum ama yani hissettiklerimi hissetmeyebilirsiniz. Beni cringe buluyor olabilirsiniz. Betül'ün bu yaptığını ben yapmam diyebilirsiniz. Hemen bu videodan çıkın. <laughs> Beni daha fazla izlemeye devam etmeyin. Video asla toparlanmıyor bu arada. Sürekli aklıma bir şeyler geliyor. Bunu da söyleyeyim, bunu da söyleyeyim diye. Tamam, bu kadar. Herkesin yanında birileri var. Ben tek başımayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Serinin 3. videosunda ne olacak hiç bilmiyorum. Konular çok birikti. <laughs> Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye.